Arkadaşlar videoma hoş geldiniz. Shiba Coin'de yükselişler devam edecek mi? Bunun hakkında bir analiz yapacağız. Ve Shiba Coin hakkında önemli haberlerimiz var. Bunun hakkında da inceleme yapacağız. Mutlaka sonuna kadar izleyin diyerekten hemen geçelim. Şimdi Shiba Coin'de dört bin sekiz yüz doksan seviyelerindeyiz. Aslında dün direncimizi kırmıştık. Niye yükseliş gelmedi sorusuna cevap vereyim. Bakın Shiba Coin şöyle dört saatlik mum grafiğimizde beş bin yüz yetmişlerde bir yerde kapanış yapıyor. Tamam, beş binin üstünde kapatıyor direncinde. Ama eskisi gibi aynı bir hareket olabilir. Şimdi Shiba Coin'de ne oluyor biliyor musunuz eski hareketinde? Şuradaki tarih ne zamanmış? on yedi Kasım tarihinde Shiba Coin şöyle bir hareket yapıyor. Şimdi beş bin dört yüz doksanlardan düşmeye başlıyor değil mi? dört bin yedi yüzde bakın desteğin altında kapatıyor. Direktmen düşüş gelmiyor. Buradan direncine retest yapıp geri düşüş geliyor. Shiba Coin şu an bu evrede olduğunu düşünüyorum. Yani Shiba Coin ne yapacak biliyor musunuz? Şimdi direncini kırdı Shiba Coin. Bu desteğine retest yapıyor. Buradan kuvvet toplamaya çalışıyor. Yani long pozisyon istiyor kendisine. Biraz daha alım bekliyor. Ardından Shiba Coin buradan seyrini beş bin üç yüze yapacak diye düşünüyorum. Bu arada bu videoda anlatılanlar da yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızı kendiniz verin. Şimdi Shiba Coin'deki eski durumda böyle olmuş. Bakın gördüğünüz üzere kaç mum burada beklemiş. Yani on iki saat on altı saat civarı burada bekledikten sonra bir düşüş gelmiş. Şimdi Shiba Coin de burada yaklaşık on iki saat boyunca burada bekledi desteğinde. Bakalım kaç saat daha bekledikten sonra üstlere bir hamle yapmaya çalışacak. Çünkü direncimizi kırdık. Şu an retest geliyor aşamasında olduğunu düşünüyorum. Direncimiz kırıldığı için hedefimiz şu anda beş bin üç yüz olduğunu düşünüyorum. İleriki dirençlerimizde beş bin yedi yüz altı bin aralığı, burası daha önemlidir, haberiniz olsun. Yani beş bin yedi yüz altı bin aralığının kırılması gerçekten Shiba Coin'in bayağı bir önünü açacaktır diye düşünüyorum. Zaten beş bin yedi yüz altı bin arası kırılım gelirse falan ben analizi yenileyeceğim. Hiç merak etmeyin. O yüzden abone de olmayı unutmayın. Şimdi Bitcoin'deki durum da çok önemli şu anda. Mesela Bitcoin'de şu an direncimizi kırmış değiliz. Şuradan desteğimizi aldığımızı söylemiştik ama buradaki direncimizi şu an kırmadık. elli sekiz bin sekiz yüz doların üstüne kapatmalıyız burada da. Ya buradaki kapanış şu anda olmadı. Bitcoin kendisini çok güzel yükseltti iki bin dolar falan ama önümüzdeki direncin kırmasıyla birlikte önümüzdeki hedefte altmış bin beş yüz dolarlar falan o seviyeler gözüküyor. Şimdi buradaki direncimizin üstüne dört saatlik kapadıktan sonra Bitcoin dominans sert atmazsa Shiba Coin Bitcoin birlikte ilerleyebilirler. Onları da düşünüyorum. Şu anda Bitcoin'de kapanış gelmemiş. Bunu beklememiz gerekiyor. Yani Bitcoin'de kapanış gelmediği sürece, yani direncinin üstünde kapanış gelmediği sürece Shiba Coin'de şu an riskli duruyor. Şimdi ben şurada anlatıyorum ya, Shiba Coin şurada kırılırsa böyle şekilde olursa şuraya gider buraya gider diye anlatıyorum ya. Aslında Bitcoin bizi desteklerse bu hareket olabilir. Mesela Shiba Coin'de anlattıklarım analizler Bitcoin kötü bir haber geldiği sürece işe yaramaz. Mesela ben burada anlattım. Dedim ki buradan retesti geliyor desteğine. Buradan yönünü beş bin üç yüz belirleyebilir dedim ya. Şimdi Bitcoin'de kötü bir haber gelse Bitcoin beş bin altı bin dolar düşse diyelim. Örneğin böyle bir şey oldu diyelim. Shiba Coin'de düşecek yani arkadaşlar.
Yani her türlü haber Shiba Coin'deki analizlerimizi çöp edebilir. O yüzden haberlere de dikkat edeceğiz. Haberleri de takip edeceğiz. Ben zaten Shiba Coin hakkında hep haberleri paylaşıyorum sizlere. Hatta haberlerimize gelecek olursak analize yeniden devam edeceğiz. Binance U S borsasından yeni bir haber geldi. Yani bu Binance'ın Amerika'daki versiyonu diyebiliriz. Buradan bir haber geldi. Artık satın alma kripto portalımızda doğrudan U S D ile satın alabilecek. Yani normalde insanlar Amerika'da nasıl Shiba Coin alınıyor derseniz adamlar borsalarına dolar yüklüyorlar. Doları U S D T'ye yani Tether'e çevirdikten sonra Shiba Coin alımı yapıyorlar. Şimdi ne oldu derseniz kartlarındaki dolarla direktmen Shiba Coin alabilecekler. Böyle bir avantaj getirmişler. Şimdi bunun Shiba Coin'le alakası nedir? Yani önemi nedir diye soracak olursanız demek ki Binance U S gördü ki Shiba Coin'e böyle bir akım var. Yani Shiba Coin'i çoğu kişi alıyor. Biz de böyle bir kolaylık getirelim dediler. O yüzden Shiba Coin için pozitif haberlerden biri olduğunu düşünüyorum. Şimdi ikinci haberimize gelecek olursak Robinhood Shiba Coin'i iki bin yirmi bir yılı içerisinde listeleyecek mi? Şimdi bunun hakkında söylentiler var. Şimdi Robinhood'un resmi Twitter sayfasında ne söyleniliyor Shiba Coin listelenecek mi konusunda? Ona bakacak olursak diyorlar ki adamlar S H I B veya gelecek diğer kripto paralarla ilgili herhangi bir açıklama yapmadık. Ya adamlar kesin bir şey söylemediklerini söylüyorlar. Robinhood'un S H I B'i listelemek için acele etmediğini söylüyorlar. Yani biz Shiba Coin'i listelemek için acele etmiyoruz. Biz güvenlik aşamalarını yapıyoruz. Sistemi geliştiriyoruz. Shiba Coin'i listelemek gibi derdimiz olmadıklarını söylüyorlar. Yani Robinhood'un Shiba Coin'i listelemesi biraz daha zaman alacak gibi gözüküyor. Yani adamlar böyle bir açıklama yapıyorlarsa, ya zaten yakın bir zamanda listeleyeceklerse Shiba Coin için olumlu haber verirlerdi. Ya da şöyle derdi, daha da popüler etmek için kendilerini biz üç gün sonra beş gün sonra listeleyeceğiz derlerdi Robinhood ekibi de kendilerini daha çok tanıtmak için. Böyle bir şey yapmıyorlarsa, hatta acele etmediklerini söylüyorlarsa Robinhood daha listelemesine var diye düşünüyorum. Yani Robinhood biraz daha bekletecek gibi gözüküyor bizleri. Şimdi Robinhood şu anda listelese gerçekten güzel olabilirdi. Çünkü Bitcoin tam yeşil yakıyorken ve altcoin'ler şu an biraz yeşermeye başladıktan sonra Shiba Coin hakkında güzel bir haber gelse belki tüm hacmi kendisinde toplayabilirdi. Biraz da Shiba Coin'in CoinMarketCap sitesinde inceleme yapacak olursak hacmimiz dört milyar dolara kadar ulaştı. Bu güzel haberlerden birisi. Holder sayımıza bakacak olursak şöyle bir bakalım holders'ımıza. dokuz yüz seksen bin holders'a kadar çıktı. Şimdi holders'a şurada gördüğünüz üzere dokuz yüz doksan iki bine çıkmıştı. Buradaki Bitcoin'deki sert düşüşten sonra bakın panik satışlar geldi. Siz diyorsunuz ya arkadaşlar Shiba Coin'de bu kadar holders var, bu kadar kişiyi zengin etmemek için Shiba Coin'i yükseltmezler diyorsunuz ya. Shiba Coin'deki böyle silkelemelerden dolayı Bazı kişiler satacak ki bazı kişiler zengin olamayacak maalesef ki. Bakın dokuz yüz doksan iki binden dokuz yüz altmış sekiz bine iniyor. Ardından dokuz yüz yetmiş iki bin, dokuz yüz yetmiş altı bin, dokuz yüz seksen bin derken böyle ilerlemeye devam ediyor. Bakalım Shiba Coin'deki holder sayılarımız bir milyona ne zaman ulaşacak? Gerçekten bir milyona ulaştığı zaman güzel şeyler olabilir. Çünkü bir milyona ulaştıktan sonra Shiba Coin sitelerde paylaşılmaya devam edecek. Sitelerde paylaşıldıktan sonra kendi popülerliğini kazanacak diyebiliriz. Mesela Shiba Coin hacmi bir buçuk milyar dolarlardan dört milyar dolar kadar ulaşmış durumda. Yani üç gün önce bir buçuk milyar dolarda olan hacim şu an neredeyse üç katına kadar ulaşmış diyebiliriz. Hacimdeki bu yükselişler gerçekten güzel. Ben başka altcoin'lere bakıyorum. Hacminde bu kadar yükseliş olmamış. Yani şuradaki coin'lere bakacak olursak hepsinin CoinMarketCap'ten incelemesini yapamayız ama ben biraz kontrol etmiştim. Hiçbirinin hacmi Shiba Coin kadar yükselmedi. Yani Shiba Coin yine güzel toparlamaya devam ediyor. Yani umarım ki Bitcoin yeşil yakmaya devam eder. Çünkü Bitcoin'deki yükselişler de bizim için önemli olacak. Şu an direncinden red mi yiyor acaba diye bakıyorum. Çünkü elli sekiz bin sekiz yüz dolarların üstüne kapatması gerekiyor. Bu arada elli sekiz bin sekiz yüz dolar üstüne kapanmadığı sürece Bitcoin'deki yükselişlerde durabilir. elli sekiz bin sekiz yüzün kırılması gerekiyor kesinlikle Bitcoin'de. Buna da dikkat edelim çünkü Bitcoin bizim yönümüzü belirleyecektir Shiba Coin açısından. Şöyle piyasa değeri de yirmi yedi milyar dolara kadar ulaştı. Güzel, yüzde on üçlük yükseliş var. Hala on birinci sıradayız ama bakalım şöyle CoinMarketCap'ten bakacak olursak diğer coinlerin piyasa değeri ne durumda diye bakacak olursak. Mesela Doge'nin yüzde dört yükselmiş. Bizim yüzde on birde, Polkadot yüzde beş. Bunlar yüzde dört diye ilerliyor. Gerçekten Shiba Coin kendisini güzel toparlamış. Yani şu düşüşlerden sonra Shiba Coin en çok toparlayanlardan biri olmuş. Mesela şuradan bakacak olursak Shiba Coin şuralarda bir yerde dip yapıyor. Oralardan kendisini yüzde yirmi beş, anlık olaraksa yüzde yirmi bir yükselmiş durumda. Yani hiçbir altcoin, ya hiçbir demeyeyim ama ilk yüz kripto paraya bakacak olursak ilk sıralarda yer alıyor Shiba Coin toparlama açısından şu seviyeye indikten sonra, yani dibini gerçekleştirdikten sonra diyelim. Bir de Bitcoin dominansa bakacak olursak dominansta da sıfır nokta otuz dokuzluk bir artış olmuş, yüzde sıfır nokta otuz dokuz. Mesela ben geçen videolarımda şurada anlatmış olmalıyım ki iki üç gün önce dominanstaki direncimizden bahsetmiştik. Yani bu seviyeye geldikten sonra kırk dört yirmi dört seviyesine geldikten sonra red diyebilir hakkında bir konuşma yapmıştık. Gerçekten dominansta da çok büyük düşüşler oldu. Sadece bugüne özel bir yükseliş var, yüzde sıfır nokta kırk dört. Bu da bizi çok etkilemez. Yani yüzde ikilik falan yükselmediği sürece altcoin'ler ezilmez diye düşünüyorum. Tabii dominans düşse daha güzel olur ama biraz da Shiba Coin'in dominansına bakalım. Shiba Coin'in dominansı da bir nokta sıfır beş. Yani adamlar bir yıl içerisinde öyle bir şey başardılar ki kripto para piyasası market cap'inin yüzde biri Shiba Coin'di. Yani gerçekten güzel olaylardan birisi, meme coin'lerin öncüsü diyebilirim Shiba Coin için. Yani Doge ile kendisi yarışıyor ama Doge ile de yarıştığını söyleyemem. Çünkü Doge Bizim piyasa değeri olarak önümüzde olsa bile şu anda biz Doge Killer olmuştuk zaten. Bizim önümüzde olması da bir anlam ifade etmiyor. Yani Shiba Coin'in projelerine bakıyoruz. Bir de Doge'nin projelerine baktığımız zaman Shiba Coin'in daha ön planda olduğunu görüyoruz. Mesela Shiba Coin'in bir de şöyle bir avantajı var. Bir kişiye ihtiyacı yok. Mesela Doge Elon Musk'sız bir hiç olduğunu düşünüyorum. Ama Shiba Coin kendi başına altı yüzlerden dokuz binlere kadar çıkabilmiş bir coin. Yani on beş katına kadar çıktı. Ne sayesinde çıktı? Shiba Coin'in listeleme haberleri, projeleri, N F T'leri, Shiba Swap borsası falan onlar sayesinde çıkmayı başardı. Doge nasıl çıktı? Elon Musk sayesinde çıktı. Tabi Dogeciler de bana kızmasın ama Doge de umarım ki iyi ilerler ama Shiba Coin Doge'den daha iyi olduğunu düşünüyorum tabii ki de. Benim Shiba Coin hakkında incelemem ve analizim bu şekildeydi. Bir de Telegram grubuna bekliyorum. Shiba Coin hakkında önemli gelişmeler aktarıyorum sizlere. Açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Oraya tıklayabilirsiniz. Oradan sonra katılacaksınız. Abone olup ve like atmayı unutmayın. Bir de şu an ekranda çıkan videoda tıklayabilirsiniz. Orada da önemli analiz, bilgilendirici videolar var Shiba Coin hakkında. Mutlaka onları da izleyin diyorum. Görüşürüz.